Victor Osimhen, Galatasaray'ın Samsunspor'u iki sıfır yendiği maçın ardından yaptığı açıklamalarla dikkat çekti. Trendyol Süper Lig'in otuz birinci haftasında Samsun deplasmanında galibiyetin mimarlarından olan Nijeryalı yıldız, karşılaşma sonrası takımın performansını değerlendirdi. Osimhen, "İlk yarıda biraz acele ettik, kendimizi göstermek istedik, biraz daha topa sahip olmamız gerekiyordu, rakibimizi biliyorduk, onların avantajını oldu. İkinci yarıda daha sabırlı oynadık, gol attığım için mutluyum, bunun üzerine devam etmeliyiz" diyerek maçın analizini yaptı. Yunus Akgün'ün golüyle başlayan galibiyet serüveninde Osimhen de skora katkı sağlayarak takımını rahatlattı. Sarı Kırmızılılar bu galibiyetle şampiyonluk yolunda kritik bir üç puan alırken Osimhen'in hırslı ve kararlı duruşu taraftarları bir kez daha heyecanlandırdı. Galatasaray bu sonuçla liderliğini perçinlerken Osimhen'in "böyle devam etmeliyiz" sözleri takımın hedeflerine olan inancını ortaya koydu.